Herkese merhaba arkadaşlar. Yeni bir Gta San Andreas Mobile açık dünya görevleri bölümüyle karşınızdayım. Ben Ata. Gta San Andreas Mobile'da açık dünya görevlerini tam gaz tamamlamaya kaldığımız yerden devam ediyoruz. En sonki Gta San Andreas Mobile'da yaptığımız açık dünya görevi San Fierro içerisinde yarışları yapmıştık sizlerle beraber. Bütün yarışları tek seferde yapmıştık. O yarışları bitirdiğim için de o kadar mutluyum ki gerçekten anlatamam. Çünkü normalde yarışlar fazlasıyla uzun süre ve tek bölüm değil iki bölümde yapmayı düşünüyorum. Fakat tek bölümde yaptığım için fazlasıyla mutlu olmuştum. Bu bölümde de bot okulunu sizlerle beraber tamamlamaya çalışıyor olacağız. Daha öncesinde araba okulunu sizlerle beraber full altın madalya tamamlamıştık. Yani tam olarak full altın madalya değildi fakat canlı yayında falan düzeltmiştik onu. Eğer ki bunda da öyle olursa, şimdi bot okulunu yapacağız dediğim gibi. Onda da benzer bir durum olursa altın madalyayı canlı yayında tamamlıyor olacağız arkadaşlar, haberiniz olsun. Daha fazla Gta San Andreas Mobile videoların gelmesi istiyorsanız ve serimize destek olmak istiyorsanız videoyu kapatmadan önce bir beğeni bırakmayı, kanalımıza da hala abone değilseniz abone olup bildirimleri açmayı unutmayın ki hem kanalımıza ciddi anlamda destek olmuş olursunuz hem de başka oyun serilerimizden ve çeklerimizden haberdar olabilirsiniz. Oyundaki en sevdiğim arabalardan ve en hızlı arabalardan biri olan Bullet'la hızlı bir şekilde bot okuluna doğru gidiyoruz. Bu videoyu çektikten hemen sonra hatta ana hikayeye devam ediyor olacağım. Sezar'ın görevleri var gördüğünüz gibi garajın olduğu yerin tam da yanında. 4 tane galiba hatırladığım kadarıyla araba galerisiyle alakalı görevler var. Şöyle bir karar aldım. O araba galerisi görevlerini tek seferde tek bir video içerisinde 4 görevi de aynı anda yapmaya karar verdim. Çünkü hepsine ayrı ayrı başlık bulmaya çalışırsam biraz sıkıntı olacağını düşündüm. Madem öyle video uzun olsun, tek bölüm olsun, 4 görev aynı anda olsun dedim. Haberiniz olsun arkadaşlar, bu videoyu çektikten hemen sonra ana hikayeden Sezar'ın görevlerini yapıyor olacağım. Bu video zaten çarşamba günü gelecek. Sezar'ın görevlerini yapacağım bölümde cuma günü gelecek, haberiniz olsun diyerekten bot okuluna geçiyoruz ve eğitime başlıyoruz. 12 saniyenin altında testi geç diyor. Okey. Bas gazı abi. Nereye doğru gidiyoruz? Ha, okey. Yani arada mı duracağız? Olay bu mu? Peki. Olur. Tamam, bronz madalya. Ben bunu bir daha deneyeyim. Bunu bir daha deneyeyim çünkü arada durmam gerekiyordu. Basit. Ya zaten bot okulu çok fazlasıyla basit olduğu için hani tek seferde hızlı bir şekilde yaparız. Sonra San Fierro garajının orada. Oraya gider, oyunu da kaydeder. Videoyu da bitiririz diye düşünüyorum. Tamam, bu çok basit eyvallah da yani biraz gereksiz zorlama olmuyor mu? Tekne durmuyor abi. Erkenden yavaşlamaya basıyorum, durmuyor. Tamam, anlaşıldı. Biraz daha erken yavaşlayacağız. Yani şurada yavaşlayalım abi. Herhalde bu sefer. Yok, yine olmadı. Peki abi.
Evet, 9 saniyede tam ortada durunca direkt olarak altın madalyayı veriyormuş. Gereksiz birazcık vaktinizi çaldım, kusura bakmayın. 40 saniyenin altında da bu parkuru bitirmemizi istiyor bizden. Tamam, olur, yaparız. Bunlar kolay. Parkur olayı kolay da hani yok tam ortada dur, yok şöyle sürede dur bilmem ne falan. Bunlar çok saçma şeyler. Haritaya bakarak zaten çok rahat bir şekilde nereye gideceğimizi rahat rahat kestirebiliriz. Zaten aralardaki mesafeler de çok kısa olmasından dolayı problem yok abi. Benim tek korktuğum şey aniden keskin bir dönüş yapmam korkusu falan. Yani tek zorlayabilecek olay o. Onun dışında en ufak bir zorluğu bile yok abi. Bu tekne okullarının. Zaten kaç tane var? 4 tane mi eğitim var? 5 tane mi var? Evet, altın madalya direkt verdi zaten. Ya çok gereksiz görevler zaten arkadaşlar. Yani testler fazlasıyla gereksiz. Bir yerden bir yere git. Yani şu kadar sürenin altına git falan yani. Hata yapmazsanız, dümdüz giderseniz direkt altın madalya genellikle kazanıyorsunuz zaten. Ha tabii hangi sürede geçmeniz gerektiği tam olarak belli olmadığı için bazen de gümüş madalya, bronz madalya falan kazanabilirsiniz ama onun dışında dediğim gibi hani en ufak bir zorluğu yok aslında bu tekne bot okulunun. Yani sırf canlı yayında da söylemiştim ben bunu zaten sizlere. Yani bot okulu neden var? Çünkü oyunda tekne sürme, bot sürme mekaniği var. Ondan dolayı da ne var? Tekne bot okulu var. Olay bu kadar basit yani. Başka hiçbir esprisi yok. Ama tabii oyunun bir görevi olduğundan dolayı ve oyunu %100 tamamlayabilmek için bu görevleri yapmak zorunda olduğumuz için mecburen bu açık dünya görevlerini gereksiz de olsa yapmak mecburiyetindeyiz. Bu arada canlı yayınlardan bahsetmiştim. Aramızda yeni katılanlar falan illaki olacağından dolayı canlı yayınlarda neler yaptığımızı, neler oynadığımızı merak ediyorsanız ve bir gözden geçirmek istiyorsanız da kartlar kısmına canlı yayınımızın bulunduğu oynatma listesini yukarı sağa koyacağım. Haberiniz olsun. Bu arada çarptım ama umarım çarpmamın bana bir eksisi olmaz abi. Olmadı. Videoyu keserim yani, ne var? Yine yaptığımız şey belli çünkü. 1 dakika 14-15 saniyede bitirdik. Evet, altın madalya güzel. Evet, bu sefer de Hovercraft'la. Ben bu zaten en sevdiğim bot bu ya. Direkt en sevdiğim şey bu yani. Araç bu. Tabii nereye gitmem gerektiğini de bir görebilirsem. Heh, tamam. Ama bunun mobilde sürüşü birazcık değişik ya. Birazcık değişik geliyor. Ekran falan direkt gidiyor ya. İstemsiz nereye doğru gideceğimi kestiremiyorum bazen. 50 metreden falan fazla uç diyor ama bakalım nereye kadar uçacağız. En çok zorlayan bu bu arada. Hani genellikle altın madalyayı vermiyor. Ama direkt verdi bu arada. Nice. 3 dakikanın altında da bu testi geçtiğimiz anda galiba bot okulunu da bitirmiş olacağız abi. Normalde var ya, tek o testten altın madalyayı bir türlü alamıyordum. Genellikle 55-60 metre falan uçuyordum. Bilmiyorum kaç metrede altın madalya veriyor ama tekte 70 metre uçtum. Helal olsun bana. İlk defa 70 metre uçtum. Yani genellikle kaç metre uçuyordum bilmiyorum, hatırlamıyorum hiç ama. Çünkü yıllardır gerçekten bu bot görevini yapmıyordum kesinlikle. Hiç yapmıyordum. Gereksiz bulduğumdan dolayı zaten oyunu %100 demek gibi bir çabam da pek yoktu. Birçok şey bilmediğimden dolayı oyunun içeriğini vesaire, açık dünyasını falan. Açık dünya görevlerini desem daha doğru olur.
Ondan dolayı mobilde bu bot okulunu atlamıştım. 70 metre uçtuğum için mutluyum. Çünkü altın madalya kazandım. Yoksa benim için başka hiçbir önemi yok. Ha 70 metre uçmuşum, ha 200 metre uçmuşum. Hiçbir önemi yok abi altın madalya kazandıktan sonra. Belki de 69 metre uçmuş olsaydım gümüş madalya verecekti bana namussuz oyun. Neyse. Tek de altın madalya yapıştırmış olmak beni fazlasıyla mutlu etti. Hovercraft'ta zaten gezmek fazlasıyla keyifli. O yüzden gram zorlanmıyorum viraj falan alırken. Evet, viraj bu arada. Evet, suda viraj almak. Suda dönüş almak desek daha mantıklı olacak <laughs> sanırım ona. Evet, iyicene arabaya döndük, karaya döndük daha denizdeyken. Neyse abi. Bundan da altın madalya kazandığımız anda herhalde bu bot okulda bitecek dediğim gibi. Hatırlamıyorum çok ama umarım başka test yoktur ama. Çünkü çok gereksiz abi. Tamam, bize hani teknelere botları falan denetiyorsunuz eyvallah da yani topu topuna 3 tane araç denettiriyorsun bize ama oyunda daha fazlası var. Hani ağır tekne var, jet ski var, direkt hız teknesi falan var. Hani neden o araçları da bize denettirmiyorsun? Bu arada yanlış viraj aldım. Evet, lanet olsun. Lanet olsun, yanlış viraj aldım oradaki sandım. Allah'tan dönmeyi biliyorum ya şu araçta. Çok rahat dönüyor abi. Gazı ayağınızdan çekin. Yani gaza basmayı bırakıp direkt dönmeye çalıştığınız anda dönecek zaten. 2 dakika, 2 dakika 1, 2, 3, max 2, 4, 2, 5. Evet, 2, 5. Evet, altın madalya verdi abi. Evet, bütün bot testlerini geçtiğin için oyun bizi tebrik ediyor ama hani başka hiçbir şey yok abi. Eyvallah. Ve artık bunları burada bulabiliyoruz. Hız teknemiz vesaire falan da var. Hovercraft var mı acaba bilmiyorum ama neyse abi, ben helikopterime bineceğim. Ve tek seferde, gerçekten neredeyse tek seferde bütün testleri altın madalya geçtiğim için helikopter sürerken hem gökyüzünün hem de videoyu hızlıca bitirecek olmamın mutluluğunu yaşıyor olacağım ve tadını çıkartıyor olacağım. Video kaç dakika oldu diye şöyle bir bakmak istiyorum. Evet, 8,5 dakika olmuş. Yani idealin bir tık altında bir süre olacak fakat yani böyle gereksiz bir açık dünya görevini baz alacak olursak gayet yeterli bir süre olduğunu düşünüyorum. Yani bunda da bot okulu altın madalya nasıl geçilir 2022 yazmak gibi bir şeyim olur mu bilmiyorum ama etiket olarak. Neyse, yazayım da bitsin gitsin ya. Vallahi billahi yani hiçbir şey yapmanıza gerek yok aslında. Ekstra çaba harcamanıza gerek yok da işte olsun. Yani bu açık dünya görevi de böyle bir şeydi. Evet, sevgili Osman'ı buradan selamlıyorum. Yani neden bot okulu var diye tarzı bir şey söylemişti, hiç bilmiyorum falan demişti. Bot okulu bu yani. 4 tane mi 5 tane mi ne test var. Yani hiçbir şekilde yetenek gerektirmiyor yani. Yani ben 9-10 yaşında yapıyordum yani bunları.
Rahat bir şekilde. Sadece dediğim gibi o işte yüksek mesafe atlama olayını beceremiyordum. O da neden olmuyordu bir türlü bilmiyordum. Deli oluyordum, bazen küfür ediyordum. Küçük yaşta bana küfür ettirten birkaç tane görevden bir tanesiydi. Şunları da alayım da tabii ki. Sonuçta mermi cephaneliyiz. Neden olmasın diyerekten oyunumuzu kaydediyor. Yay kabuğumun üstüne kaydediyor. Oyunu yüzde kaç bitirmişiz? %50 oldu herhalde artık. Evet, %50.27. Evet, oyunun gerçekten %50'sini artık tamamladık. Şimdi videoyu burada sonlandıracağım. Ardından Sezar'ın görevlerini, araba galerisi görevlerini tamamlamaya çalışıyor olacağım. Haberiniz olsun tekrardan. Evet, izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Videoyu izlerken keyif aldıysanız destek amaçlı bir beğeni bırakmayı, kanalımıza da hala abone değilseniz abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Aynı zamanda kanalımızın oynatma sitesinden başka serilerimizden ve çektiğimizden haberdar olabilirsiniz. Bir sonraki videoya kadar kendinize çok iyi bakmayı unutmayın. Hoşça kalın.